Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ne oynayacaktık ya? Minecraft oynuyoruz. Hmm, şuradan bir şeye gidelim. Başka yani başka bir yere gidelim. Ev yapalım bir tane. Hmm, yanlış koyduk. Minecraft'ı kaç gündür oynamıyorum. Kanalımdan gidip bakabilirsiniz aşağı kaydırarak kaç gün olmuş yani üç ay falan oldu. Yani Minecraft oynamayı özledim. Şöyle açalım. Hadi gidelim şimdi. Geldik. Çok az kaldı. Hadi. Hmm, zaten hazır olsam bari. Girmek üzere. Hadi Minecraft. Bir saattir bekletiyorum bizi. Heh. Tamam. Nereye geldik biz? Biz neden mağarada doğduk? Ya hocam mağarayı neden seçiyorum ya? Ya mağarada neden? Bu nasıl bir şans? Neyse aç şuraları. Aç, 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 aç. Önünü göremiyorum da. Ne oluyor, ne oluyor? Açıyorum her yerde hiçbir şey görünmüyor. Yani hiçbir şey göremiyorum şu an. Kafama göre kazıyorum yani. Nedir lan? Allah Allah. Ne oluyor lan? Hadi kaz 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 çıkalım bir yer artık kaz. Allah hiçbir şey göremiyorum şu an. Öylesine kazıyorum işte. Hadi çıkalım artık bir yere. Yeter artık. Hocam yeter artık. Hadi gidiyorsak gidelim artık bak. Anlamaz zaten. Olsam bari. Hem nerede olsam bari. Oğlum bir yak lan bir tanesi. Heh, gördüm şimdi. Hadi ya. Bir gelemedik. Ne oluyor? Biz bir yerden çıktık. Biz suya geldik. Yok böyle bir şey. Ne oluyor? Biz neden suda doğduk? Böyle bir şey yok ki. Önümü göremiyorum. Oyun attı. Bir daha başlıyoruz. Oyunu bozduk.
Neyse bir daha başlayalım şimdi. Oy, oy. Bu aralar video birazcık çekmem zor olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Minecraft'ta herkes çekiyor diye ben de çekeyim dedim. Kaç gün oldu yani çekmedim. Evet. Arkadaşlar adımı değiştireyim mi? Yani e, yorumları açacağım. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Siz YouTuber'sınız, size şöyle oluyor mu bak. Videoları yüklüyorsunuz, yorumlar açık yapıyorsunuz ama YouTube yani yorumlar kapalı oluyor yani. Şöyle bir şey bende hep oluyor. Yani o yüzden soruyorum. Şimdi açtır. Arkadaşlar yüzümü göstermiyorum çünkü diğer videoda göstereceğim. Hadi bakalım başladık. Biz neredeydik? Diyecektim. Ha. E, biz biz neden buradayız? Ha, en son. Hiçbir şey hatırlayamadım. Şu an. Haberiniz olsun. Ben bir T N T patlatayım da. Şuradan T N T nerede? Burada. Çakmamız var zaten. Şuradan T N T patlatalım. Ne oldu az önce? De yani hiçbir şey yaramadı. Olmuş zaten. Şimdi açar her yere. Hop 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 hayır açtı gibi. Burası açıldı işte, şöyle gidelim. Hocam hadi. Sonunda suya gelebildik. Hadi gidelim şimdi. Videomuz kaç dakika olmuş? Hocam dakikayı göstermiyor. beş dakika olmuş, tamam. altı dakika olmak üzere yani. Böyle diyebiliriz. Hmm, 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 hmm. Ne yapacağız şimdi? Hiç köyümü bulamadık ya.
Arkadaşlar ben gideceğim, yeni bir tane daha dünya oluşturacağım. Şuradan kaydet ve çık diyelim. Yeni oluştur. Hmm. Yaratıcı, devam et, devam et. Hı. Normal dünya yok. Dünya turu bir. Hmm, başlangıcısı var var. Okey. Dünya adını da e, beş yüz abone diyelim. beş yüz abone. Tamam. Hadi bakalım. beş yüz abone diye bir tane kurduk şimdi. Arkadaşlar yüz elli abone olacağız. Çok az kaldı. Yani son dört abone mi ne kaldı? Evet, dört abone kaldı. Aboneleri bastığında yüz elli abone olalım. yüz elli abone olunca ikinci hedefim de iki yüz abone olabilir. Evet, başladık. Hayır da ee bu ne şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. E bu sandık nereden geldi? Meşale de var. Bu sandık nereden geldi? Oo, bir şey var içinde. Alalım üstüne. Neden bu? Ha, kırdım aldım. Daha iyi. Ee, şuradan bir ev yapalım. Tamam, çok da büyük olmasın yani evimiz. Arkadaşlar Minecraft'ı kim seviyor? Yorumlara yazsın.
Bu arada benim Minecraft'ta sunucum var. Katılmak isteyenler e, sunucumun adı Emir Efe dokuz yüz yirmi yedi. Hemen istek atın, oynayalım. Yani bir atılım. Yani çok güzel e, şey yapıyoruz. Eğleniyoruz. Ev yapıyoruz. Kapışma, ev kapışması yapıyoruz. Ev kapışması derken yarın e, sen nereden geldin kardeşim? Yürü git. Yürü. Ev kapışması derken yani yarın Noob'un evi, Pro'nun evi yapacağız. Yani o videoyu kaçırmayın. Yarın saat kaçta olabilir o? Yarın saat on dokuza yirmi yedi geçiyor olabilir. Yo, otuz geçiyor olur. Haberiniz olsun. Ben ne yapıyorum ki şu an? Kafadan bir şey yapıyorum işte. Ama ne yapıyorum işte? Ev yapıyorum da. Yani güzel bir ev mi yapıyorum anlamadım. Şöyle. Hmm. Şöyle yaparsak birazcık şey oldu. Birazcık kötü oldu gibi duruyor. Ama bence iyi gidiyor şu an. İleride nasıl olur bilmem ama. Yani yapmaya çalışıyorum yapabildiğim kadar. Minecraft zaten pek bilmiyorum. Çünkü pek oynamadım bu oyun. İlk defa da oynamıyorum da yani bayağı bir oynadım. Yanlış mı koyduk? Evet, yanlış koyduk. Evet şöyle. Allah kafadan bir şey yapıyorum işte. Şöyle. Bilmiyorum iyi mi oldu artık siz biliyorsunuz ama. Minecraft oynayanlar iyi bilir. Ben de pek bilmiyorum yani Minecraft'ı aslında. Bunun devamı için e, on like gelirse devamı gelecek. Gelmezse ben de kendim oynarım yani oyunu. Bu arada on like için süreniz e, şey iki gün. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yanlış mı yaptık? Yok. Tamam, yanlış yapmamışız. O yüzden yani abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Tamam. Şuradan ben bir geçsem ya. Hadi. Bakayım videomuzu. Tamam. Camları koyalım. Yerleri yerleştirelim, kapatırız. Camlar nerede? Cam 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 cam. Camları nereye koydunuz hocam ya? Cam arayacağız şimdi. Ya camı mı arayacağız? Ya hiç aklıma gelmiyor. Şuraya bir cam yazarsın geçerim ya. Uğraşacağım mı camla? Tamam, camımız geldi.
Şöyle bir ev yaptım. Kötü mü oldu sence? Kararınızı verin. Bakayım, tamam. Dı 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 dı. Arkadaşlar YouTube ee, on beş dakikadan fazla çekmeme izin vermiyor. İzin verse ben zaten on yedi yirmi dakika çekeceğim aslında. O yüzden aslında çekebilirim ama YouTube izin vermiyor. Robot şey falan diyor. Bilmiyorum yani, yani ben de bilmiyorum ne diyeceğini bilmiyorum. Şöyle koy bunları. Kapıyı ver bana. Kapı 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 kapı. Ara. Kapı kapı. Okey. Kapı da geldi. Hoş geldin abi. Hmm. Şimdi şöyle koyalım bunları. Dur ben şuraya bir geçeyim. Hadi bismillah. Oh, wow, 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 wow. Birazcık abarttım, birazcık abarttım. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Minecraft çok kötü ya. Şu Minecraft çakmalarını hiç sevmiyorum da yani oynuyorum işte. Çok çakmalarını pek sevmiyorum ya. Aç bakayım şurayı. Eve bir uzaktan bakayım ya. Güzel mi acaba? Ya güzele benziyor yani. İdare eder bence. Buraya da üst kat yapacağım. Aslında balkon da yapabilirim de yani bilmiyorum. Şuradan ee, şöyle bir şey yapacağım. Ee, bu şeyler çünkü bütün ne oldu oldu. Bütün evlerde olduğu için ben de yapıyorum böyle bir şey. Böyle bir şey varmış işte. Ev çok zor oluyormuş. Bilmem bilmem ne. Şöyle şöyle. Bir de şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.